Bas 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 bas.
Ben bugün çocukluğumu yaşadım. O kadar mutluyum ki anlatamam size.
Biz iki lokasyonda eğitim veriyoruz. Bir tanesi Yenikapı Bisiklet Evi, bir tanesi de Maltepe Orhan Gazi Şehir Parkı.
Sağ olsun eğitmenler bir çocuğa anlatır gibi anlattılar. Bir üç beş dakika sonra pedal çevirmeye başlamıştım.
Çok teşekkür ediyorum. Emeği geçen herkese.
Bir saat içinde öğrendim. E, inşallah yüzmeyi de bundan sonra öğrenmeye karar verdim. Korkularımla yüzleşeceğim. <laughs>
Eğitim toplamda dört saat, yarım günlük bir eğitim. on bin kişiye ulaşmayı hedefliyoruz. Eğitimlerimiz yirmi altı Eylül'e kadar devam edecek.
on altı milyon için çalışıyoruz.